Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kardeşimiz tarafından yöneltilen soru şu şekildedir. Kredi kartı kullanmanın hükmü nedir? Kardeşlerim, kredi kartı gerçeğinin izahına geçmeden evvel gerek amellerde ve gerekse eşyalarda temayüllerimizi belirleyen esasi mikyasın, yani ölçünün helal ve haramlar olmasının gerekli olduğunu belirtmek isterim. Bu gerçeği hatırlattıktan sonra sorunun cevabına geçebiliriz. Kardeşlerim, kredi kartı kart sahibine harcamalarından nakit para ödemeksizin mal ya da hizmet satın almalarını veya para çekebilmelerini sağlayan ve de bankalar tarafından verilen bir ödeme aracıdır. Kredi kartı kullanmak iki yönüyle haramdır. Bunlardan ilki, kredi kartının vakası şeriatın getirdiği kefalet anlayışına muhaliftir. İkincisi, faizin şart koşulduğu sözleşmelere imza atmak haramdır. Bu iki hususun detaylarına gelince, kardeşlerim, ilk olarak kredi kartının vakası şeriatın getirdiği kefalet anlayışına muhaliftir. Kredi kartının vakasını şu şekilde resmetmeye çalışalım. Banka müşteriye garanti vermiş, kefil olmuş olur. Ve de alışveriş merkezleri bankanın kart sahibi olan müşteriye kefil olmasıyla satış yapmış olur. Yapılan alışverişin bedelini ödeyen bizzat kredi kartını düzenleyen banka olmaktadır. Yani kart bankanın müşteriye kefil olduğunun vesikası olmaktadır. Böylece banka yani kefil ve kart sahibi yani müşteri adına kefil olunan ve satış yapan alışveriş merkezi yani bir mal ya da hizmetin bedelini kefilinden talep etme ve dava hakkı olan kimse durumunda olmaktadır. Öyleyse bu akdin, vakanın kefalet anlayışının İslami olup olmadığını öğrenmek için İslam'da kefalet meselesine bir göz atmak gerekmektedir. Ne var ki izahını ettiğim şekli ile bu kefalet şer'i şartların tümüne sahip değildir. Çünkü İslam'a göre kefalet ödenmesi gereken bir hak konusunda zimmeti zimmete karşılıksız olarak eklemeyi gerektirir. Buna göre kefil olan, kefil olduğu kişinin ödemelerini yapmaması halinde onun yerine ödemeleri malın ya da hizmetin karşılığını kefilinden talep ve dava hakkı olan kimseye, yani alışveriş yaptığı yere bedelsiz bir şekilde ödemelidir.
Ancak banka yapılan alışverişin bedelini karşılık alarak öder, yani kefil olduğu kişiden tahsil yoluna giderek mali bir meblağ karşılığında yapar. İşte bu kefalet uygulaması İslam'daki kefalet anlayışına muhalif olduğu için bu özellikteki kredi kartı kullanımı şer'an caiz değildir. İkinci olarak faizin şart koşullu sözleşmelere imza atmak haramdır. Kredi kartı ile yapılan alışverişlerde banka yapılan alışverişin bedelini müşteri üzerine bir borç olarak tescil eder ve de bu borcu tahsil ederken gerektiğinde ziyadesiyle alır. Yani faiziyle birlikte alır. Ayrıca banka kartları ve kredi kartları kanununda bankanın parayı kart hamili borcunu vaktinde ödemediği takdirde faiziyle alma hakkına sahip olduğu ibaresi özellikle yer almaktadır. Ve malumdur ki faiz ile iştigal etmek sarih nasların beyanatıyla büyük günahlardandır ve kesinlikle haramdır. Hatta Allah'a ve Resulüne savaş açmaktır. Bakınız Allah Azze ve Celle Bakara suresi iki yüz yetmiş sekiz ve yetmiş dokuzuncu ayetlerde nasıl buyurmaktadır. Ba'de a'udhu billah. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve zeru ma bakiye minel riba in kuntum mu'minin fe in lem tef'alu fe'zenu biharbin minallahi ve rasulih. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Eğer müminlerden iseniz faizden kalanı bırakın. Eğer böyle yapmazsanız Allah ve Resulü tarafından açılmış bir savaşla karşı karşıya olduğunuzu bilin. Yine faizin her türlüsünün haram oluşuna delalet eden Müslim'in tahric etmiş olduğu bir hadiste Resul Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. La'ana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akile riba ve mu'kilehu ve katibehu ve şahideyhi ve kâlehum sevaun. Allah faiz yiyene, yedirene, yazana ve şahitlerine lanet etti. Onlar günahta eşittirler. Kerim kardeşlerim, neticede diyebiliriz ki kredi kartı almak ve kullanmak İslam'a göre haramdır. Dolayısıyla Müslümanlar bu kredi kartı musibetinden en kısa zamanda kurtulmaları gerekmektedir. Yoksa bunun ahirette sonuçları olduğu gibi dünyada da sonuçları vardır. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.